Onunla aranda bir yakınlık, hissi bir ilişki var mıydı?
Evet, onunla sevişiyordum. Ara sıra beraber oluyorduk.
Onu ben öldürmedim. Suçum günahım yok benim, ben masumum.
Hayır, benim babam katil olamaz. Yalan bunlar, iftira!
Selma yalan, yalan söylüyor.
Görmüyorum. Görmüyorum!
Hiçbir şey görmüyor musunuz?
Hiçbir şey görmüyorum!
Ziyaretiniz var Selma Hanım, oğlunuz geldi.
Oğlum mu? Ne olur gözlerimin görmediğini söylemeyin ona. Ben de belli etmemeye çalışacağım. Yoksa çok üzülür.
Merak etmeyin, söyleme.
Anne!
Yavrum!
Anneciğim!
Yavrum benim, bir tanem! Ah, dur bakayım sana, kocaman delikanlı olmuşsun maşallah!
Sen de çok güzel olmuşsun anneciğim!
Kardeşin nasıl?
Çok iyi, hiç ağlamıyor. Ben ona çok iyi bakıyorum.
Aferin oğlum!
Bizim kızı görme anne, yanakları al al oldu, ona inek sütü içiriyorum.
Sizi öyle özledim ki, hepiniz burnumda tutuyorsunuz.
Sen bizi merak etme anneciğim, babamın arkadaşları bizi hiç yalnız bırakmıyorlar.
Eksik olmasınlar, çok iyi insanlardır onlar. Buradan çıkınca onları ilk gördüğümde teker teker teşekkür edeceğim. Oğlum, yavrum, ne oldu sana? Neden ağlıyorsun?
Görmüyorsun! Görmüyorsun sen anne!
Kim demiş görmüyorum diye? Görüyorum, hem de çok iyi görüyorum.
Görmüyorsun anneciğim! Eğer görmüş olsaydın, Ali, Recep, Ahmet abilerimi görürdün. Onlar burada karşında.
Geçmiş olsun yenge.
Geçmiş olsun bacım.
Teşekkür ederim.
Haklısın yavrum. Üzülmeyesin diye senden saklamak istedim ama olmadı işte.
Anneciğim!
Yavrum! Nihat'a çok kırgınım. Beni can evimden vurdu. O kadınla ilişkisini bir türlü affedemiyorum.
Kusura bakma ama ona karşı haksızlık ediyorsun yenge. Nihat abi dünyanın en sadık kocasıdır.
Mehmet abim doğru söylüyor. Babam yalnız seni seviyor anne.
Bak yenge, işin aslı ne olursa olsun Nihat abim şimdi düşmüş bir adam. Sana ve teselline muhtaç, sevaptır. Hep beraber kalkıp bir ziyaretine gidelim.
Ne olur gidelim anne, babamı çok özledim.
Bu durumda nasıl giderim? Görmeyen gözlerimle onu nasıl teselli edebilirim? Kör olduğumu anlarsa daha beter dertlenmez mi?
Çaktırmayız be yenge.
Hadi anneciğim, seni görünce çok sevinecek.
Ne yazık ki ben onu göremeyeceğim.
Nihat Üner, ziyarete.
Selma!
Nihat!
Selma'm benim.
Nihat'ım!
Seni bir daha göremeyeceğim sanıyordum.
O ne biçim söz? Sen suçlu değilsin ki.
İnanıyorsun buna değil mi?
Bütün kalbimle. Bak, sana oğlunu getirdim.
Babacığım!
Canım evladım, arslanım benim, yumurcağım.
Nasılsın baba?
İyiyim, iyiyim oğlum. Sizi görünce daha iyi oldum.
Seni çok özledim babacığım. İnşallah yakında evimize dönersin.
İnşallah yavrum. Sen nasılsın Mehmet?
Sağlığına duacıyım abi.
Çocuklarıma gösterdiğin candan ilgiye teşekkür ederim.
Ayıp ettin abi, arkadaşız. Ben ilgilenmeyeceğim de kim ilgilenecek?
Selma, sana bunu evlenme yıl dönümümüzde hediye etmek için almıştım. O gece tevkif edilince veremedim, üzerimde kaldı. Al sevgilim.
Ne kadar güzel! Hep böyle bir saatim olsun isterdim. Hatırladığın için teşekkür ederim.
Ziyaret vakti doldu.
Peki.
Sakın kendini üzme. Ben gene gelirim. Allah'a ısmarladık sevgilim.
Güle güle. Güle güle yavrum.